PFDK'nın Trabzonspor Fenerbahçe maçı için verdiği skandal kararlar sonrasında taraftarlara Trabzonspor'da yetkili birisi olsaydınız sizce ne yapardınız sorusunu yönelttik. Cevabı gelin hep birlikte izleyelim.
Ne diyeyim? Onlar 3 İstanbul kulübüne geldi mi yok ceza ama Trabzonspor'a devreye girdi mi ceza bol.
Peki siz yetkili olsaydınız sizin tepkiniz ne olurdu bu olaylara?
Tepkim. Takımı bir iki maç şeye çıkarma hükmen mağlup sayar. O tepkimizi gösteririz. Yani başkan şu ana kadar hiçbir tepki normal üst İstanbul takımlarına göstermediler. Bu TFF Federasyon zaten bağımlı. Belli siyasete dibine kadar batmış siyaset yapıyorlar. Başka bir şey yaptıkları yok. Kişilere göre değil. Ne bileyim 2010-2011 sezonunda kişilere verilir ceza, takıma verilmez. Bu siyasetin getirdiği nokta bu.
Perişanız. <laughs> Çok üzgünüz. Haksız olduğunu düşünüyorum. Bu kadar fazla olmamalıydı bence. Fenerbahçe'ye verilen cezaya baktığımız zaman arada dağlar kadar şey var. Sonuçta sahaya bir kişi atladı. Eğer futbolcu müdahale etmemiş olsaydı bu olaylar bu kadar büyümeyecekti. Onların aldığı cezaya bakın, bizim aldığımız cezaya bakın.
Peki yetkili olsaydınız sizin düşünceniz ne olurdu?
Şimdi her ne olursa olsun yani sonuç itibariyle futbol centilmenlik gerektirir. Ne yazık ki biz bunu başaramadık Trabzon'da. Bu çok büyük bir yanlış. Yani orada ne olursa olsun sahaya atlamamalıydı. Sonuç itibariyle orada misafir takım gelmiş ve benim kişisel düşüncem bu sene en iyi oynadığımız maçlardan birinde tamamen kendimizi rezil hale getirdik. En iyi oynadığımız maçlardan bir tanesiydi. Trabzonspor çok güzel top oynadı o gün. Yani 2-0'dan 2-2'ye kalıyor. Arkasından hani tamam eskaza bir gol yedi ama bu kadar şey yapılmamalı. Olaylar abartılmamalıydı. Yani bizim insanımızda da hata var ne yazık ki. Ama bu kadar büyük şeyler verilmesi de, cezalar verilmesi de hani baktığınız zaman bir adalet lazım. Herkese lazım. Bugün bize, yarın onlara.
Ağır olduğunu düşünüyorum gerek Trabzonspor için. Fenerbahçe'de verilen cezalar var. Verilmeyen cezalar daha doğrusu. Verilmesi gerekiyordu. Çok az olsun.
Vallahi ne düşünelim? Adaletsizlik, yapılan haksızlık.
Hepsi haksız. Fenerbahçe ülke spor tarihinden çekilsin, ülkede spor rahatlar.
Peki siz yetkili olsaydınız bu durumda ne yapardınız? Tepkiniz ne olurdu?
Bu durumda ne yapardım? Ne yapardım, ne yapardım? Neyse söylemeyeyim. Biraz sıkıntılı bir şey söyleyeceğim, onun için söylemeyeyim.
Yanlış olduğunu düşünüyorum. Şimdi Fenerbahçe taraftarı, futbolcularının da yanlış bir hatalı bir, tam Trabzon taraftarının bir hatası var ama aynı hataların Fenerbahçe futbolcuları tarafından yapıldığı için dün akşam bir kardeşimiz serbest bırakıldı ama savcıyla görüştüklerini, Doğan Haber Ajansı'nın da savcıyla görüştüklerini, başsavcıların bile hatalı olduğu, durumun hatalı olduğu belirleniyor. Ali Koç'un yanlış konuşmaları, hatalı konuşmaları, bunlar da yanlış. İki taraf da hatalı olabilir ama Cezaların eşit olarak verilmesi. Biz tamam Trabzonspor'u korumuyoruz ama cezaların eşit olarak verilmesinden yanayız.
Peki yetkili olsaydınız sizin bu alanda tepkiniz ne olurdu?
Ya ben şöyle, ben Trabzonlu olarak buranın sonuçta büyüğeniyiz, burada doğduk büyüdük ama ben yetkili olsam bile kendi tarafımı da korumam, öbür tarafı da korumam. Eşit olarak ceza. Sonuçta Samuel'in yaptığı hatayı taraftarımıza vurduğu, elinde bıçak olduğu iddia edildi ama bıçağın olmadığı belli oldu. Ondan dolayı yani ben yanlış olduğunu düşünüyorum. Bir taraf tutulmaması lazım. Bir yasa varsa hepsine aynı yasa işlemesi lazım. Şu o kişi bu kişi diye ayrılmaması lazım. Koç isminin arkasına sığınarak bir yerlere savunmamak lazım. Düşüncem bu kadar.
Ya vallahi ceza verilmesi lazım ama biraz abartılı ceza verdi. Karşısındaki takıma da hiç ceza vermedi. Ceza verdiği futbolcuların o gün cezası geri alınıyor. Öyle şey mi olur?
Peki yetkili olsaydınız sizin tepkiniz ne olurdu?
Yani ne bileyim ben tepkim olurdu ama şu anda tabii onu tahmin edemiyorum. Bir tepkim olurdu illaki. Öyle haksızlık olur mu? O takımın futbolcuların tahriklerini görmediler mi sahada? Ceza verildi birer maç, onu da geri aldılar. Osayi Samuel adama çille teket yerde yatan insana vuruyor. O ne demek? Öyle bir şey mi olur? Öyle futbolcu mu olur? Öyle futbolcu ahlakı olmaz ki. O sahada maçı seyreden Trabzonspor'un hocası olsun, yöneticileri olsun. O sahadaki 22 futbolcuya sahip çıkmalar lazım. Fenerbahçe öyle mi yapıyor? Hep ayrımcılık yapıyor, kendini şey yapmaya çalışıyor, su yüzüne çıkartmaya çalışıyor.
Mesela bu Kadir Gecesi'nde, bu mübarek gecede bir şeyler söylemeyelim. Ya Allah onlara nasıl biliyorsa öyle etsin. Yani ne yapabilir ki? Başkan da ne yapsın ki yani? Biz taraftar olarak gerçi stadın etrafına gideceğiz artık. Kabul etmesek ne olur? Bugüne kadar Fenerbahçe adamlar dün ne yapmıştı? Bu ayın ikisindeki genel kurulları vardı ya. Orada mesela yapmışlar işte Fenerbahçe bu kadar puan toplamış. İşte 10 yılda işte bir kez şampiyon olmuş. Biz 38 senedir resmiyette 2011'i çıkarıyoruz. 38 senedir biz bekledik. Ben 42 yaşındayım. Bir defa şampiyonluk kutladım. Bir defa. Ama 40 yıla bedel kutladık ama biz ne yapalım o zaman? Öyle değil mi? Yani Allah bunları nasıl biliyorsa öyle etsin ama işte Allah'ından buluyorlar bunlar işte. İki yakaları bir araya gelmiyor. Bakalım şimdi önümüzdeki seneye biz de bekleyelim. Bakalım önümüzdeki sene Fenerbahçe maçında nasıl gelecekler? U19 takımını mı gönderecekler bize? Bekleyelim, görelim.
La ayıp şeyler ya. Bu maçı çevirmişler. İsrail-Filistin savaşı gibi olmuş bu maç işleri. Yazık günahtır, orada millet birbirine kavga vurdu, kırdı. Gereken neyse yönetim herkes cezasını çeksin, yaptığının cezasını.
Trabzonspor'a verilen cezalar hakkında yani TFF'nin istifa etmesi gerekiyor. TFF'nin istifa etmesi gerekiyor. Zamanında yaşanan kötü olayların geri dönmemesi için bu şehrin hakkını kimsenin yemesine müsaade etmeyiz yani. Bu kadar diyeceklerim bu kadar.
Peki yetkili olsaydınız sizin tepkiniz ne olurdu bu duruma?
Bir kere o Osayi Samuel'i futboldan men ederdim.
Oosterwolde'ye bir maç ceza vermişler. Futbol, hepsini futboldan men eden. İrfan Can'a sezonu kapattırdım en azından. Yani Fenerbahçe'nin aşırı derecede kullandığını düşünüyorum ki başkanları resmen hükümeti tehdit ediyor ligden çekiliriz diye. İşte maddi manevi zarar vermeyle tehdit ediyorlar. Süper Kupa'ya U19 kadrosuyla çıkacaklarını söyleyerek bir şey yapacaklarını zannediyorlar. Ama dediğim gibi bu ülkede bazı şeylerin artık değişmesi gerekiyor. Türk futbolunda özellikle Fenerbahçe'nin kullanmaktan vazgeçilip adaletli bir şekilde düzenin devam etmesini istiyoruz biz Trabzonsporlu olarak.
Yani hem saha içinde taraftara dayak atıldı, tekme tokat atıldı ama maalesef uçan tekme atıldı. Hiçbir ceza almadılar. Yani rahatsızız ama yapacak bir şey yok.
Peki yetkili olsaydınız sizin tepkiniz ne olurdu?
Yani hep aynı Fenerbahçe'nin ligden çekiliriz demişti ya. Biz de aynısını söylememiz lazım. Asıl ligden çekilmesi gereken biz. Haksızlığa uğrayan biz. Ama maalesef haksızlığa uğrayan biz olduğumuz halde Fenerbahçe blöf yaptı.
Şu ana kadar gerçekten manidar buluyorum. Yani Trabzonspor'un özellikle ve özellikle ben Türk futbolunun özellikle Trabzonspor hakkında oynanan bir oyun olarak şu anda artık görmeye başladım. Çünkü burada adil olmayan Trabzonspor'a verilen ve özellikle karşı takım Fenerbahçe'nin yaptığı ve şu anda sanki yapılan, nasıl diyeyim size, hareketler meşru kılındı yani. Bir taraftarın Versay'a girip de tamam bunu katılmıyoruz, yanlış, son derece yanlış ama ya verilen cezaya baktığın zaman şu anda elinde adam şu anda nasıl diyeyim size tamam güvenlik görevli tarafından sağlam alınan, yani ona da gidip tekme tokat atılması nasıl bir şeydir, vicdandır. Yani bunu bütün kamuoyunun bunu vicdanına sorgulaması lazım. İlk önce ondan bakmak lazım da. Ben kesinlikle kesinlikle karşı yanlış buluyorum. Son derece yani adil olmayan bir ceza. Yani burada cezaların daha çok ne bileyim bir şekilde bakılması lazım yani öngörüyle bakılması lazım. Kendine layık görmediğini başkasına görmeyecek şekilde o şekilde değerlendiriyorum. Yanlış buluyorum.
Peki yetkili olsaydınız sizin tepkiniz ne olurdu?
Yetkili olsaydım tepkim tabii ki gerekli mercalarda, gerekli hukuksal anlamında tepkimizi orada vermemiz lazım. Burada bizim şu anda taraftar olarak tek, yani şu anda tek yöküm, topyekün bir olup hakkımızı aramamız lazım. Yani gerekli mercilere başvuru yapmamız lazım diye düşünüyorum.
İlk önce iktidara soracaksınız. Trabzonspor'a bu düşmanlığı yapan iktidar partisi. Şu anki yönetim. Şöyle özel dedim. 2011'de bizim şampiyonumuzu elimizden alıp da Fenerbahçe'yi küme düşürtmeyen kim?
Trabzon Fener gerginliğini yaşattıran kim? Ve Trabzonspor'a verilen bu cezalara ne iktidar partisi ne siyasetçi Trabzonspor hiçbiri ses çıkartmadı. Yani Trabzon ve Türkiye'nin üzerine çok büyük bir oyun dönüyor. Kimse bunun farkında değil.
Peki yetkili olsaydınız sizin tepkiniz ne olurdu?
Direkt Trabzonspor Lig'den çekerdim. Hiç tereddütsüz. Ya Ali Koç'un oyuncağı değiliz biz. Bak Fenerbahçe camiası demiyorum. Geçmişi bir inceleyin. Trabzon ve Fener taraftarları iç içe çok maç izlemiştir. Ne zaman ki Ömer Çavuşoğlu gibi, Ali Şen gibi, Ali Koç gibi yöneticiler iradeyi eline aldı, o zaman bu düşmanlık başladı. Bizim Fenerbahçe Anadolu takımı. Yani Anadolu takımı diyoruz ya biz. Fenerbahçe Anadolu takımı. Bir şey konuşurken dikkatli konuşmak lazım. İstanbul takımı ayrı, Anadolu takımı ayrı. Anadolu takımı dediğin zaman Fenerbahçe'de bir Anadolu takımı. Yani özellikle takip etsin vatandaşlar. İktidarın yaptıklarını, Reisi Cumhur'un yaptıklarını takip etsin. Trabzonspor'un üzerine ve Trabzon halkının üzerine nasıl bir düşmanlık varsa artık gerisini takdiri size bırakıyorum.